Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook'ta hesap açma işleminin nasıl yapılabileceğini, yani Facebook'a nasıl üye olabileceğinizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle yapmanız gereken işlem facebook nokta com slash r p h p adresine gitmek. Yani direkt olarak zaten Facebook'un ana sayfasına gidin. Ana sayfaya gittikten sonra kayıt ol ya da hesap aç butonlarını göreceksiniz. Bu işte e, kullandığınız yere göre değişkenlik gösterir. Buna tıklayın. Gerçek adınızı girin. Doğum tarihinizi girmenizi istenecek. Cep telefonu numaranızı girin. Elektronik posta adresinizi istenebilir. Bunları giriyorsunuz. Bunları girdikten sonra cinsiyetinizi seçmek için işte kadın, erkek veya e, özele dokunun ya da belirtmeyi tercih etmiyorum. Bir şifre belirleyin ve kaydol butonuna dokunun. Bunları yaptığınız takdirde ve tüm bilginiz de doğruysa siz de e, kolaylıkla e, ne diyelim e, dakikalar içerisinde hesap açabilirsiniz. Unutmayın, elektronik posta adresinize ya da cep telefonu numaranıza doğrulama kodu gönderilecektir hesabın size ait olup olmadığını sorgulamak için. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.